Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda Mevlidi Şerif geleneği nasıl oluşmuştur bu hususu arz etmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Birçok şairimizin hayatları gibi Süleyman Çelebi'nin de hayatı hakkında tam bir bilgi yoktur. Eski eserlerde Süleyman Çelebi'nin Bursalı olduğu bilinmekle beraber doğum tarihi ve çocukluk yılları ile ilgili hiçbir bilgi yoktur. Latifi Tezkiresinde Süleyman Çelebi'nin İvaz Paşa'nın oğlu olduğunu kaydederse de Ali, Künhül Ahbar adlı eserinde bunun doğru olmadığını belirtir. Süleyman Çelebi'nin Mevlidi İslam aleminde büyük bir kıymete sahiptir. Birçok insan bunları ezberlemiştir. Bugün cenaze merasimleriyle sünnet merasimlerinde Anadolu'nun her köşesinde huşu ile okunur ve dinlenir. Manzum bir siyer kitabı olan Mevlid, heyecanlı bir ruhun meydana getirdiği eşsiz bir abidedir. Aradan beş buçuk asır geçmesine rağmen hala güzelliğini, derinliğini korur. Bunun sebebini şöyle sıralarlar. İnanılarak yazılması, sade bir dille ifade edilmesi, dini bir eser olması, manzum yazılması, hususi bir ahenkle cami ve evlerde okunması. İlk mevlid merasimleri Fatimiler devrinin sonlarında Mısır'da yapılmıştır. Sonraları Şiiler tarafından Hazreti Ali ve Hazreti Fatıma için de yapılmıştır. Ancak hiçbiri Osmanlılar dönemindeki görkem ve güzellikte değildir. Süleyman Çelebi'nin yazdığı Mevlid, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin doğumu, ölümü ve mucizelerini mükemmel bir şekilde ve ihlasla kaleme almıştır. Osmanlı toplumunda Mevlid'in kabul gördüğü gibi sarayda da Mevlid merasimleri tertip edilirdi. Ata tarihinde merasimden evvel daveti nasıl yapıldığı, merasime kimlerin katılacağı ve tören şeklinin nasıl olacağı detaylı bir şekilde verilir. Devlet büyükler ve üst düzey yöneticiler için Mevlid merasimi Sultan Ahmet Camii'nde yapılır. Padişah ve diğer umera ve vüzera hepsi katılırlardı. İkinci Mustafa zamanında bin altı yüz doksan beş bin yedi yüz üç yıllar arasında Mekke'de de Mevlid merasimi yapılmaya başlanmıştır. Her sene Ramazan'ın on yedinci günü akşam namazından sonra meşale kandillerle Mescid-i Haram'dan çıkılarak Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin doğduğu eve gelinir. Merasim yapıldıktan sonra Kabe'ye dönülürdü. İkinci Mahmut zamanında bu merasimlere daha fazla ilgi gösterilmiştir. Her yıl Rebiülevvel ayının on ikinci gecesinde merasim yapılırdı. Bu merasimlerin masrafları padişahın emriyle Mısır İdaresi hazinesinden ve ikinci Mustafa Vakfı'ndan karşılanırdı. Bu gece Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin doğduğu ev ve civarında bulunan binalar kandiller, sancaklar ve çeşitli kumaşlarla süslenirdi.